Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Transferle ilgili çok ilginç, tuhaf hatta diyebileceğimiz, böyle nitelendirebileceğimiz gelişmeler var. Bunların hepsini paylaşacağım sizlerle ama öncelikli olarak Trabzonspor'un bu akşam Şampiyonlar Ligi playoff turunda rövanş maçında Kopenhag'da oynayacağı maça değinmek istiyorum. Rövanşta çok daha dikkatli olması lazım. Oyunun genelinde ilk maçtaki 30 dakika, son 30 dakikanın versiyonunu tekrarlaması lazım. Yani son 30 dakikada riskleri de alarak aslında hücum organizasyonlarını geliştirdi. Bazı oyuncular bireysel performans açısından ön plana çıktı. Onların başında da Bakasetas geliyordu. Ama ilk maçın son 30 dakikasına kadar olan bölümde hem bireysel performans açısından hem de takım organizasyonu açısından rakip takımın gerisinde kaldı. Kopenhag çok daha hazır bir görüntü sergiledi ve sahanın tamamına doğru yayılarak oyunu force etmeyi başardı. O nedenle de 2 gol buldular. Elbette ki bireysel hatalardan bahsedebiliriz ama artık bu turlarda ki Şampiyonlar Ligi'nin getirisi 300 milyon TL'den fazla Trabzonspor'a. Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu'nun ifadesiyle söyleyecek olursak eğer Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalırsa, yani Kopenhag'a geçerse bu sezon futbolcuların maaşlarını ödemek konusunda hiçbir problem yaşamıyor. Yani bu kadar önemli bir tur arifesinde Trabzonspor'un artık bireysel hataydı, bireysel performans sorunuydu vesaire vesaire bütün bunları aşması lazım. Takım oyunu ve organizasyonu açısından da her ne kadar bir İskandinav ülkesi takımı olsa da ve bu elemelere alışık bir takım olsa da Kopenhag'dan çok daha iyi olmak durumunda. Yani oyunun başından beri hem pas organizasyonunda set oyunu dedikleri oyunu kurma işinde Trabzonspor'un başarılı olması lazım. Başta Bakasetas olmak üzere oynuyorsa işte Djaniny veya ön bölgedeki diğer oyuncular Abdülkadir Ömür başta olmak üzere bireysel performans açısından sorun yaşatmamak durumundalar Trabzonspor'a. Eğer Trabzonspor arzu etmiyorum ki bu akşam 22'de oynanacak maçta Trabzonspor'un Kopenhag'a geçerek Şampiyonlar Ligi'ne kalmasını ve bir Türk takımının Şampiyonlar Ligi'nde olmasını istiyorum ama tersi bir durumda, yani elenmesi durumunda da Trabzonspor'da çok ciddi ayrılıkların olacağını biliyorum. Bunların başında da Uğurcan Çakır geliyor. Uğurcan Çakır'la ilgili eğer Kopenhag'ı eleyemezse Trabzonspor sürpriz bir transfer hamlesi olacak. Bunun detaylarını yarınki videomda sizlerle paylaşacağım. Ama bu söylediğimden eminim. Şimdi Beşiktaş önemli bir transfer yapma aşamasında Dele Alli transferi konusunda aşama kat etti ki bunu ben söylemiyorum. Bunu Everton'ın teknik direktörü Frank Lampard söylüyor. Henüz bitmedi tam anlamıyla transfer ama bu transfer konusunda çok büyük bir aşama kat edildi diyor. Dün oynadıkları kupa maçından sonra, kazandıkları kupa maçından sonra Frank Lampard bunu söylüyor. Benim duyduğum kadarıyla Beşiktaş 2,5 milyon euro maaş karşılığında Dele Alli'nin transferi konusunda anlaşma sağlamış ama bu maaşın bir de ödenecek paranın vergi kısmı var. Verginin de Beşiktaş tarafından ödenmesi konusunda bir takım müzakereler yapıyormuş oyuncunun menajeri. Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi bunu kabul ederse bu transferin olacağını ve kısa sürede Dele Alli'nin İstanbul'a geleceğini Öğrenmiş bulunuyorum. Bu transferler son aşamaya geldikten sonra da direkten dönebilir. Kolay değil. Her ne kadar Tottenham'daki versiyonundan uzak bir görüntü sergilese ve Everton'da düşüşe geçse de Dele Alli çok önemli bir futbolcu ve onun transferi büyük bir ses getiriyor bütün Avrupa düzeyinde. Dolayısıyla temkinli olmak lazım ama Beşiktaş son aşamada diyebiliriz Dele Alli transferi konusunda. Onun dışında Isak Hien transferinde Beşiktaş anlaşma sağlamış. Duyduğum kadarıyla 4 milyon euro ama 4 eşit taksitte, düzelterek söylüyorum, 3.1 milyon euro. Bu 3.1 milyon euroyu Djurgårdens takımına 4 eşit taksitte ödeyecek İsveç takımına Beşiktaş. Oyuncu da 4 yıllık anlaşma imzalıyor Beşiktaş'ta, 1 artı 1 milyon euro kazanacak yıllık. Son anda Verona'nın da devreye girdi ve 4 milyon euroya bu oyuncunun Isak Hien'in kulübüyle anlaştığından bahsediliyor ama Verona futbolcunun menajeriyle menajerlik komisyonu üzerinde anlaşamadı. Beşiktaş bu konuda menajerini de ikna etti ve oyuncu Beşiktaş'a geliyor. Benim duyduğum bu. Bunun dışında başka başka transferler de olabilir. Beşiktaş biliyorsunuz Sivasspor'dan Atakan Kesgin'i kadrosuna kattı. Ve Fenerbahçe acaba Maximiliano Gómez'i transfer edecek mi? Cavani'nin Valencia'ya transferi söz konusu ama dün iddialı haberler yapmıştı İspanyol basını. Nice'in astronomik teklifini reddetti. La Liga'da oynama aşkı nedeniyle Valencia'yı tercih etti ve anlaşma sağlandı diye henüz anlaşma sağlanamamış resmi olarak. Çünkü Valencia'nın bazı oyuncularını elden çıkarması lazım. Aynı zamanda Edinson Cavani de her ne kadar boşta da olsa önemli bir futbolcu ve boşta olması nedeniyle ücret standardı da yüksek. 2,5 milyon euronun daha üstünde alacağı kanaatindeyim. 2,5 milyon euroya anlaştığı şeklinde haberler çıkmıştı ama bunun bütün bütüne doğru olmadığını düşünüyorum. Edinson Cavani konusunda da Türkiye seçeneğinin söz konusu olduğu ve Edinson Cavani'nin Valencia ile anlaşmak üzere olmasına rağmen bazı Türk takımlarına önerildiği, Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a teklif edildiği haberleri var yine. Bunlar dedikodu düzeyinde doğrulanmış bilgiler değil. Dolayısıyla ben çok itibar etmiyorum ve mesafeli yaklaşıyorum. Bir başka tuhaf bulduğum haberse Barcelona'nın Luis Suarez'in haklarına sahip olduğu, belli haklarına sahip olduğu ve Luis Suarez ülkesi Uruguay'da Nacional'e gitti ama oradan tekrar Avrupa'ya dönme ihtimali olduğu yönündeki iddia. Bu da tuhaf bir iddia. Bilmiyorum böyle bir gerçeklik var mı? Ama bu işte ilgilenen menajerler ki onların başında da Oscar Rui geliyor. İspanya'da etkin bir isim ve Barcelona kulübü Katalan. Katalunya'daki kulüpler Espanyol, Barcelona Futbol Kulübü ve Girona ile iyi ilişkilere sahip. Onun ifadesine göre Luis Suarez'in Barcelona tarafından Nacional'den alınıp kopartılıp Avrupa'da bir takıma gitme ihtimali var deniyor. Barcelona'dan bahsetmişken Galatasaray'ın transfer gündeminde Braithwaite var. Martin Braithwaite çok fazla süre alamadı. Danimarka milli takımında da oynuyor biliyorsunuz. Barcelona'dan ayrılacak. Mallorca ona talip olmuştu ama Mallorca en fazla 1 milyon euro ödeyebiliyor ama benim bildiğim kadarıyla bu futbolcu 7 milyon euro net kazanıyor Barcelona'dan. Fakat Barcelona'nın bir an önce Umtiti, Martin Braithwaite gibi oyuncularla yollarını ayırma ihtiyacı var. Bunun için de kiralık olarak bu futbolcuları gönderip maaşının da belli bir bölümünü ödemeyi vaat edebiliyor Barcelona. En azından işte 7 milyon euronun <clears throat> 4 milyon eurosunu ödeyip 3 milyon eurosundan feragat ederse, kurtulursa Barcelona bunu da kar sayıyor. Çünkü sıkışmış durumda. Son Koundé transferiyle birlikte epey para harcadı Barcelona ki La Liga'nın en çok para harcayan kulübü transferlerde. Ekonomik olarak darboğazda ve harcama kısıtlamasına maruz kalmış olmasına rağmen Laporta da bunu gizlemiyor. Ve elbette ki Javier Tebas, La Liga Başkanı da bunu ifade etmişti. Bunlara rağmen harcama yaptı. Dolayısıyla Umtiti gibi, Martin Braithwaite gibi oyuncuların çok böyle kolay yolla çıkışına kapı aralıyor Barcelona. Martin Braithwaite Galatasaray'ın gerçekten transferini düşündüğü futbolculardan bir tanesi. Mallorca'nın teklifini reddetti Martin Braithwaite. Çünkü Mallorca 1 milyon euro verebiliyor. Ama Galatasaray 3 milyon euroya çıkarsa, örnek veriyorum, bir kısmını da büyük bir kısmını da Barcelona, daha büyük bir kısmını Barcelona ödeyecek parasının ve kiralık olarak Galatasaray'a transferi söz konusu. Geçen sezon Pjanic biliyorsunuz 9 milyon euro kazanıyordu Barcelona'dan ve 2.750 bin eurosunu, maaşının 2.750 bin euroluk kısmını Beşiktaş ödeyerek onu kiralık olarak kadrosuna katmıştı transferin son gününde. Barcelona yine hem Umtiti hem de Braithwaite konusunda aynı formüle sıcak bakıyor ve Galatasaray bu futbolcunun transferiyle ilgileniyor. Olur ya da olmaz bilmiyorum ama Galatasaray'ın gündeminde olduğunu net bir biçimde biliyorum. Umtiti de yine Galatasaray ve Beşiktaş'a önerilen futbolculardan bir tanesi. Stoper oynuyor. Fransa milli takımıyla dünya şampiyonluğu unvanı var ama yaşadığı sakatlıklar onu bir hayli geriye götürdü. Rennes'le anlaşmıştı ama sağlık kontrollerinden geçemedi. Sakatlığıyla ilgili çok ciddi problemler var. Yine bu futbolcunun da satışıyla ilgili yetki almış Oscar Rui isimli menajer Barcelona'dan ve Oscar Rui çok iddialı bir açıklama yapıyor. Bu futbolcuyu almak isteyen, Umtiti'yi almak isteyen tereddüt etmesin. Kendi sağlık ekibine birden fazla sağlık testine tabi tutarak bu futbolcunun gerçekten sağlıklı mı değil mi, sağlıklı olup olmadığını kontrol ettirebilir diyor. Umtiti ile ilgili olarak bu kadar iddialı. Yani Umtiti'nin sakatlığı ile ilgili kronik bir problem olmadığını söylüyor. Umtiti de yüksek maaş alan futbolculardan bir tanesi ama Barcelona yine onu kiralık olarak verip maaşının da 4'te 3'ünü ödemeye rıza gösteriyor. Hem Galatasaray hem de Beşiktaş'a önerilen futbolculardan bir tanesi Umtiti. Ama ben sakatlık problemi ve Rennes'teki sağlık testlerinden geçememiş olması nedeniyle bu transfere de mesafeli bakılması gerektiğini düşünüyorum. En azından Galatasaray'ın Seferovic'te yaptığı gibi 3 tane sağlam sağlık testinden geçtikten sonra, emin olduktan sonra kendi sağlık raporları çerçevesinde eğer anlaşma yapacaksa Umtiti ile anlaşma yapması gerektiğini düşünüyorum. Sol bek konusunda Toure Galatasaray için alternatif olarak ön plana çıkartıldı ki Galatasaray bu futbolcunun şartlarını Milan'a sordu. Ama Parma'daki Pezzella çok daha önemli bir alternatif olarak ortaya çıkıyor. Bu konuyla ilgili olarak somut gelişmeler yaşandı Galatasaray'da. Dün akşam önce Cenk Ergün Parma Kulübü'nü aradı ve futbolcunun satışıyla ilgili bilgileri sordu. Parma Kulübü 3 milyon euro bütün haklarını vermek kaydıyla 3 milyon euro talep ettiğini söyledi. Yani 3 milyon euroluk bir sözleşme fesih bedeli var Pezzella'nın. Biliyorsunuz bu oyuncu Giuseppe Pezzella daha önce de Fenerbahçe'nin gündemine gelmişti ama Fenerbahçe Parma ile anlaşamamıştı. Oyuncu 1.1 milyon euro istiyor senelik maksimum.
Cenk Ergün bu bilgileri edindikten sonra biliyorsunuz İtalya geçmişi var teknik direktör Okan Buruk'un. Okan Buruk da Parma kulübünü aramış. Dün akşam böyle iki arama oluyor. Önce Cenk Ergün, sonra Okan Buruk Parma kulübünü arıyor bu futbolcu için. Parma ile görüşmeler yoğun bir biçimde devam ediyor. Elbette ki bunların hepsinin ötesinde Erden Timur bu operasyonların başında ama Cenk Ergün'ün tamamen saf dışı kaldığı iddiaların da bütün bütüne doğru olmadığı gerçeğiyle karşılaşıyoruz burada. Cenk Ergün de operasyonlarda yer alıyor. En azından kulüpler düzeyinde teması sağlıyor. Bugün ne oldu peki? Peçaya konusunda bir menajer Ahmet Bulut Galatasaray adına Parma kulübünü aramış ve bu transferi bitirmek için Parma'ya geleceğini, İtalya'ya geleceğini ve pazarlık yapmaya başlayacağını bildirmiş Parma'ya. Ben Galatasaray'ın Peçaya transferini gerçekleştireceğine inanıyorum. Galatasaray'ın muhtemelen yeni sol beki Peçaya olacak. Çünkü Van Aanholt konusunda Galatasaray son derece büyük sorun yaşıyor. Yaşamaya da devam edecek. Çünkü oyuncu koşuyor. Koşu mesafeleri iyi ama doğru orta yapamıyor. Pas trafiğinde yer alamıyor. Ayağına hakim değil. Çok fazla top kaybıyla oynuyor. Olmaz. Peçaya Atalanta'da kiralık oynamıştı ve Gasperini önderliğinde çok başarılı bir dönem geçirdi. Bence Galatasaray'ın sol taraftaki ihtiyacına yanıt verebilecek nitelikte bir futbolcu. Ne oldu? Nwakaeme Galatasaray'a geliyor. Galatasaray'la anlaştı. Nwakaeme Galatasaray'da şöyle oynar, böyle oynar, şu rolleri üstlenir falan filan derken Nwakaeme dün itibariyle Riyad'a gitti, Suudi Arabistan'a ve orada bir kulüpte anlaşacak. Temsilciliğini William Davila yapıyor. O götürdü zaten. Galatasaray bu konuda çok istekli değildi. Ağırdan aldı işi. Onlar da Arap kulübüyle anlaştılar. Hangi Arap kulübü olduğunu bir sonraki videomda gün içerisinde sizlerle paylaşacağım. Daha önce Al Ittihad'da Arabistan'ın en çok para harcayan, transfere para harcayan kulübüyle anlaşmıştı ama oradaki teknik heyet değişikliği nedeniyle son anda transferi veto edilmişti. Nwakaeme dosyası da böyle. Şimdilik veda ediyorum sizlere. Sonraki videomda buluşuncaya dek hoşçakalın.